<clears throat> Aa, good afternoon Chucky.
Good afternoon Mrs. Beceren.
Yes.
Devamını Türkçe söyleyebilir miyim?
Yes.
Can abi evde mi?
Yes.
Evdeki kimse yardım edemedi de ödevle ilgili bir şey soracaktım.
Evde kimse yardım edemedi derken annen de mi yardım edemedi Chucky?
Yes.
O halde ben sana kesin yardım edebilirim diye düşünüyorum. Gel bakayım, welcome, welcome. <laughs> Bakayım. Buna mı yardım edemedi o yetersiz annen? Tatlım benim, bak ben bu soruları trafik sıkıştığı zaman böyle oyalanayım canım sıkılmasın diye kafamdan yapıyorum. Bu işlemleri kafadan hallediyorum. Çocuk oyuncağı. Pekala. Listen to me Chucky.
Yes.
Yes. Çak bakayım. <laughs> Nermin teyzesi yer onu. Sular seller gibi seller. Çak bakayım sana. <laughs>
Düşün Mehmet Ali. Ya o çöp çatanlık sitelerine kayıt yaptırmışım. Haberim yok, farkında değilim. O kadar kafayı yemişim yani. Aysel bunu duyunca çok sinirlendi. İçimden geçti vallahi.
Vay kuzum vay. O site yüzünden durup dururken başın belaya girdi yani Aysel lan. Ne yapayım ben muhtar?
O sitelere girdiğimi duyunca Ferdi böyle tükürdü.
Ha. E bu ne içindi ben muhtar şimdi?
Onu gören Mahir o da böyle tükürdü.
Ha, hay Allah.
Ya kim bilir farkında olmadan daha neler yaptım Allah bilir. O iki karakterli bir hastalık vardı. İki karakterli oluyordu. O hastalığın adı neydi Mali?
Yapma be muhtar, Allah'ını seversen. Yüklenme bu kadar kendine yahu. Her şey senin suçun olmayabilir, değil?
İki karakterli hastalığın adı neydi? Neydi o? Şifo muydu be? Ama Şifo futbolcuydu değil mi?
Ha.
Şifonyer miydi ya? Şifonyer. Ne diyor onu sen?
Şizofren.
Şizofren, şizofrenim ben.
Muhtar, bak benim acil bir işim var. Hemen gitmem lazım. Sen sakın delirdim falan zannetme. Tamam? Aklına mukayyet ol. Bırakma kendini muhtar, tamam? Salma kendini sakın. Bizimle kal. Bizimle. Tamam? Bizimle kal.